2000 yılında Ridley Scott tarafından yönetilen ilk film hem ticari hem de eleştirel anlamda büyük başarı elde etti. Film, en iyi film ve en iyi erkek oyuncu dahil olmak üzere birçok Oscar kazandı. Bu denli başarılı bir filmin devamının yapılması izleyicilerin ilgisini çekebilir. Ancak orijinal filmle olan kıyaslamalar da kaçınılmaz olacaktır. Gladyatör 2 gibi bir filmin gerekliliği veya değeri büyük ölçüde izleyicilerin beklentilerine ve film endüstrisinin dinamiklerine bağlıdır. Bir devam filminin gerekliliğini değerlendirirken birkaç açıdan bakabiliriz. Devam filmleri genellikle ana hikayeyi genişletmek veya yan karakterlere odaklanmak için yapılır. Gladyatör 2, orijinal filmin bıraktığı mirası nasıl sürdüreceği veya yeni bir hikaye sunacağı konusunda izleyicilere güçlü bir anlatım sunmak zorunda. Orijinal hikaye, Maximus karakterinin trajik yolculuğuyla son bulduğundan devam filmi farklı bir perspektif veya yeni karakterler üzerinden ilerlemek durumundadır. Film endüstrisinde başarılı filmlerin devamlarının yapılması sıkça karşılaşılan bir durumdur. Bu hem finansal getirileri maksimize etmek amacıyla yapılır hem de markanın popülerliğinden faydalanmak içindir. Bu açıdan bakıldığında Gladyatör 2 filminin yapılması tamamen ticari bir karar olabilir. Ridley Scott gibi deneyimli bir yönetmenin projeye dahil olması, filmin sanatsal değerini artırabilecek bir faktördür. Ancak yönetmenin ve senaristlerin yeni filmde ne tür yaratıcı riskler alacağı veya hikayeyi nasıl derinleştireceği merak konusudur. Gladyatör 2 hakkında son bilgiler ışığında filmden beklentiler oldukça yüksek. İlk film, yönetmen Ridley Scott ve Russell Crowe'un etkileyici performanslarıyla büyük beğeni toplamıştı. Devam filmi de benzer bir başarı hedefliyor. İlk filmdeki gibi güçlü bir hikaye ve derin karakter gelişimi bekleniyor. Ridley Scott faktörü, filmin görsel ve anlatımsal kalitesine dair beklentileri artırıyor. İlk filmde olduğu gibi etkileyici savaş sahneleri ve görsel efektlerin devam etmesi bekleniyor. Sonuç olarak Gladyatör 2 filminin gerekliliği kişisel bir tercih meselesidir. Bazı izleyiciler orijinal filmin büyüsünün korunmasını isteyebilirken, bazıları da hikayenin yeni bir yönünü keşfetmeye açık olabilir. Devam filminin başarısı büyük ölçüde hikaye anlatımının derinliği, karakter gelişimi ve izleyicilere sunacağı yeni deneyimlere bağlı olacaktır. Yine de film severler olarak bu filmin ikinci serisini merakla beklemekteyiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.